Bölme işlemine geçiş yaptığımızda aslında bölme işlemi dediğimiz zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey paylaştırmak demiştik. Bölme işleminde paylaştırmanın kısa yolu aslında. Paylaştırma işlemini bölme işlemi sayesinde yapıyorum. Bölme işleminin iki tane sembolü var. Peki ne bu semboller? Birincisi bu. Bunu yan yana yaptığım işlemlerde kullanıyorum bu sembolü. İkincisi ise böyle bir işaretim var. Şimdi <clears throat> diyelim ki ben 6'yı 3'e bölmek istediğimde gösterimini bu şekilde yaparım. Nasıl? 6 tane kalemim olsun. Bu 6 kalemi 3'e bölmek istediğimde 6 bölü, bu işaret eğer yan yana işlemlerde gelirse o zaman onu bölü diye okuyorum. 6 bölü 3. 6'yı 3'e bölmek demek. Şimdi benim 6 tane kalemim var. Bunu 3'e bölmek istiyorum. Aslında yapmam gereken şey çok basit. 6'yı bulana kadar 3'er ritmik saymam lazım. 3, 6. Kaç kere de buldum ben bu 6'yı? 2 kere de buldum. O zaman cevabım 2 olur. Peki neden üçerli ritmik saydım konusuna gelirsek. Şimdi arkadaşlar 6'yı 3'e bölmek aslına bakarsanız 6'nın içinde 3 aramak demektir. 6'nın içinde 3 aradığımda hop birinci 3'üm burada 1. İkinci üçüm de burada 2. O zaman ben bu 6'yı 3'e bölerek aslına bakarsanız üçerli ritmik sayma yapmış oldum. 3, 6. Gördüğünüz gibi cevabım da 2 oldu. Geçiyorum başka bir örneğe. Biraz daha pekiştirelim. Mesela 8, bu işaret geldiğinde bölü olarak okuduğumu söylemiştim. 8 bölü 2. Ben bu sefer 8'i 2'ye bölmek istiyorum. Şimdi benim 8'im var. Ben bu 8'i 2'ye nasıl bölerim? İkişerli ritmik sayma yaparak 8'i bulmam lazım. 2, 4, 6, 8. 8'i kaç kere de buldum? 2, 4, 6, 8. 8'i 4 kere de buldum. Dolayısıyla sonucum 4 olur. Peki neden ikişerli ritmik sayma yaparak 8'i buldum? Onu da hemen şöyle açıklayalım. Aslında 8'i 2'ye bölmek şöyle demek arkadaşlar. İkişerli ritmik sayma yani 2, 4, 6, 8. 8'i ikişerli gruplara ayırmak demek. Birinci grubum, ikinci grubum, üçüncü grubum ve dördüncü grubum. Aslına bakarsanız gruplandırma yaparken saydığım şey şu. 2, 4, 6, 8. O zaman benim 8'in içinde ikişerli 4 tane grubum var. Dolayısıyla sonucumu da 4 yazıyorum.
Şimdi geldim başka bir örnek verelim. 12'ye bölelim, 3'e bölelim bu sefer. Şimdi arkadaşlar 12 diyor ki beni bulana kadar üçerli ritmik say. Sayıyorum 12'yi bulana kadar üçerli ritmik. 3, 6, 9, 12. Peki ben bu 12'yi kaç kere de buldum? 4 kere de buldum. O zaman benim sonucum 4. Neden üçerli ritmik saymıştım? Çünkü 12'yi 3, 3 gruplamıştım. Eğer üçerli gruplama yapmam gerekirse üçerli birinci grubum 3, 6 ikinci grubum, 9 üçüncü grubum, 12 dördüncü grubum. Demek ki benim 12'nin içinde üçerli 4 tane grubum var. Başka bir örnek daha yapalım. Bu sefer de 15'i 5'e bölelim arkadaşlar. 15 bölü 5. 15 diyor ki burada beni bulana kadar beşerli ritmik say. Sayıyorum. 5, 10, 15. 15'i kaç kere de buldum? 3 kere de 15'i buldum ben. Neden beşerli ritmik sayma yaptım? Çünkü 15'i 5'e bölmek demek 15'i beşerli içinde 5 tane olan gruplara ayırmak demek. 5, 10, 15. Demek ki 15'in içinde beşerli 3 tane grup var. Arkadaşlar bu bölüm bölme simgesini yan yana bölmelerde bu şekilde kullanıyorum. Bir de şöyle bir sembolüm var. <clears throat> Öncelikle bu sembolleri şöyle düşünmem lazım. Burada sayımı genelde buraya yazarım. Bölmek istediğim sayım. Burada bir tane karpuz olsun. Bu karpuzu bölmek istiyorum. Peki neyle bölebilirim? Bir tane bıçağım olsun. Karpuzumu bıçakla bölüyorum. Burada da ne olsun? Bir tane karpuz dilimim olsun. Çünkü böldüğümde karpuz dilimi elde ederim. Şu kalan kısmında da karpuzun dış kabuğu olsun arkadaşlar. Bölünen şey burada ne? Karpuz. O zaman karpuzun aslında adı bölünen. Çünkü bölünen şey karpuz. Karpuzu neyle bölüyorum? Bıçakla bölüyorum. O zaman bıçak neye denir? Bölene. Bölendir buranın adı. Peki bölüneni bölenle böldüm. Karpuz dilimim ne oldu? Bölüm oldu.
Peki karpuz kabuğum ne oldu? Karpuz dilimimi yedim. Kalanı bana dış kabuğu oldu. Karpuz diliminin dış kabuğu oldu. O zaman bu dış kabuğun adı da kalandır arkadaşlar. Şimdi biraz daha kafamıza yerleşmesi için bunu sayılarla yapalım. Ben 12'yi 2'ye bölmek istediğim zaman bölmek istediğim sayıyı buraya yazıyorum. Sonra çizgimi çiziyorum. 12'yi kaça bölmek istiyordum? 2'ye bölmek istiyordum. O zaman buraya da hop 2'mi yazdım. 12'yi 2'ye bölmek istiyorum. Aslına bakarsanız 12 bize burada diyor ki beni bulana kadar ikişer ritmik sayma yap. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12'yi bulana kadar ikişer ritmik sayma yaptı. 6 kere de 12'yi buldum. O zaman buraya da 6'yı yazdım. Ben 6 kere de 6 kere 2'de 12'yi bulduysam 6 kere 2 demek ki 12 yapıyormuş. O zaman burada da bir çıkarma işlemi yapıyorum. 12'den 12'yi çıkarıyorum. 0 oluyor kalanımda. Şimdi arkadaşlar şuraya diyordum ki burası benim için bölünen, burası benim için bölen, burası benim için bölümdür, burası da benim için kalandır. Bölüneni bölene böldüm. Bölümüm 6 oldu. Kalanımsa 0 oldu. 12'yi 2'ye bölmek demek, 12'nin içinde ikişerli gruplandırma yapmak demek. Kaç tane ikişerli grubum varmış 12'nin içinde? 6 tane ikişerli grubum var demekmiş. Şimdi bir tane daha örnek yapayım burada. Burada da bölelim. 9'u 3'e bölelim. Şimdi 9'u 3'e bölmek demek. 9 burada bize bir şey söylüyor. 9 diyor ki beni bulana kadar üçerli ritmik sayma yap. Yapıyorum 9'u bulana kadar üçerli ritmik saymamı. 3, 6, 9. Kaç kere de buldum? 3 kere de buldum. Demek ki 3 kere 3 9 yapıyormuş. 3 kere 3 9 yapıyor. 9'dan da 9'u çıkarıyorum burada. Kalanım da 0 oluyor. Şimdi beraber siz de ekran başında söyleyin. 9'un bölünen, çünkü bölünen sayı 9. 9'u bölen sayı 3. Bölümüm 3 yine, kalanımsa 0 oldu. Şimdi bir de Bir çalışma yapalım sizinle. Burada bize diyor ki 4 bölü 2, yani 4'ü 2'ye böl. 4'ün içinde kaç tane ikişerli grup var diye soruyor. 2, 4, ne yapıyorduk? 4'ü bulana kadar ikişerli ritmik sayma yapıyorduk. 2, 4. 4'ü kaç kere de buldum? 2 kere de buldum. O halde cevabım 2 oluyor. Yazdım 2'yi. 6 bölü 2. 6'yı bulana kadar ikişerli ritmik sayma yapmam lazım. 2, 4, 6. Kaç kere de 6'yı buldum? 3 kere de 6'yı buldum.
Görselden yararlanarak bölme işlemlerini yapın.
Bölme işlemlerini yapmam gerekiyor. Yapıyorum. 12 bölü 3. 12'yi 3'e bölmem lazım. 12 bize diyor ki beni bulana kadar üçerli ritmik sayma yap. Yani 12 diyor ki benim içimde üçerli kaç grup var diye soruyor bana. Bakıyorum kaç grup var? 3, 6, 9, 12. Demek ki 12'nin içinde 3, 4 kere var. 4 yazıyorum. Geldim bu tarafa, 12 ne diyordu? 12 bölü 2, 12 diyordu ki beni bulana kadar ikişerli ritmik sayma yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Demek ki 12'yi bulana kadar 6 kere 2 saymam gerekiyormuş diyorum.
Görsellerden yararlanarak bölme işlemlerini yapın.
Geçtim bir sonraki çalışmaya. 14 bölü 2. 14 diyor ki beni bulana kadar ikişerli ritmik sayma yap. Benim içimde kaç tane ikişerli grup var? 14'ün içinde kaç tane 2 var bulmak için ikişerli ritmik sayma yapıyorum. Nereye kadar? 14'ü bulana kadar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kaç kere de 14'ü buldum? 7 kere de 14'ü buldum. Demek ki <clears throat> 14'ün içinde ikişerli 7 tane grup varmış. Geldim 15 bölü 5. 15'i bulana kadar beşerli ritmik sayma yapmam lazım. 5, 10, 15. 15'i kaç kere de buldum? Kaç seferde buldum? 3 seferde buldum.
Problemi okuyunuz. Çözüm için yapılması gereken işlemi işaretleyiniz.
Geldim probleme. Eda 20 kitabı 4 rafa eşit olarak paylaştırdı. Şimdi benim 20 tane kitabım var. 20 kitabım var. 4 tane de rafım var. Ben bu 20 kitabı 4 rafa eşit olarak paylaştırmak istiyorum. Paylaştırma yapmak ne demekti? Aslında bölmek demekti. Eğer ben 20 kitabı 4 rafa bölersem her rafa kaç tane kitap düştüğünü bulmuş olurum. Şimdi 20 bölü 4 yapıyorum. 20 ne diyordu? Beni bulana kadar 4'er ritmik sayma yap. Yapıyorum 4'er ritmik saymamı. 4, 8, 12, 16, 20. 20'yi kaç kere de buldum? 5 kere de buldum. O zaman 20'nin içinde dörderli 5 tane grup var demektir bu. Her rafada eğer 20'yi 4 rafa, 20 kitabı 4 rafa eşit olarak bölüştürürsem her rafada 5 kitap düşer.
Problemi okuyunuz. Çözüm için yapılması gereken işlemi işaretleyiniz.
Tabaktaki 18 cevizi 3 kişiye eşit olarak paylaştı. Her biri kaç ceviz aldı? Tabakta 18 tane cevizim var. 3 kişiye paylaştırıyorum. 3 kişiye bölüyorum. 18'i 3'e bölmem gerekiyor. 18 diyor ki beni bulana kadar üçerli ritmik sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Demek ki 6 kere de 18'i bulabiliyorsam 18'in içinde üçerli 6 tane grup var demektir bu. O zaman bölme işlemi yapıyorum. 18'i 3'e bölüyorum.
Bölme işlemlerini yapın ve sistemdeki yerine koyunuz.
Geçtim bir sonraki çalışmaya. Burada bölü sembolünü bu şekilde kullanmış. Ne yapıyordum? Bu tarafa yazılan bölünendi. Buradaki bölendi. O zaman ben 12'yi 3'e bölmem gerektiğini anlıyorum burada. 12 diyordu ki beni bulana kadar üçerli ritmik sayma yap. Yapıyorum üçerli ritmik saymaya. 3, 6, 9, 12. 12'yi buldum. Kaç kere de? 4 kere de buldum. O zaman 4 kere 3 12 eder. <clears throat> 9'u 3'e bölmem isteniyor benden. 9'u bulana kadar üçerli ritmik sayıyorum. 3, 6, 9. 3 kere de buldum. 3 tane 3, 9 ediyormuş demek ki. 8'i 4'e bölüyorum. 8'i 4'e bölebilmek için dörderli ritmik sayma yapıyorum. Kaça kadar sayıyorum dörderli ritmik? 8'i bulana kadar. 8'i bulduğum an duruyorum. 4, 8. Kaç kere de buldum? 2 kere de buldum. 4 kere 2, 2 tane 4, 8 yapıyormuş demek ki.
Bölme işlemlerini sonuçlarıyla eşleştiriniz.
Hemen yapalım bölme işlemlerini. Buradaki bölünen de, buradaki bölen de. 18'i 2'ye bölmem isteniyor benden. 18'i 2'ye bölüyorum. 18'i bulana kadar ikişerli ritmik sayma yapıyorum. Yani 18'in içinde ikişerli kaç grup var onu bulmaya çalışıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Demek ki 18'in içinde ikişerli 9 grup varmış. Eşleştirmemi yapıyorum. 9 kere 2 de 18'i buldum çünkü. 12 bölü 4. 12 diyordu ki beni bulana kadar dörderli ritmik say. Sayıyorum. 4, 8, 12. 3 kere de buldum. Dolayısıyla Cevabım 3 oldu. Bölümüm 3 oldu. 20'yi 5'e bölmem isteniyor benden. Yani 20'nin içinde beşerli kaç grup olduğunu soruyor. Bakıyorum. 5, 10, 15, 20. Ne yaptım? 20'yi bulana kadar beşerli ritmik saydım. Kaç kere de buldum? 4 kere de buldum. O zaman cevabım da 20 bölü 5 eşittir 4 oldu.